Bu uygulamamızda for döngüsünün kullanımını yürüyen ışık devresi üzerinde açıklayacağım. Devre bağlantı şemamız bu şekilde. Arduino'muzun dijital çıkış pinlerinin LED'lerimizin anot uçlarına bağlı olduğunu görüyoruz. Katot uçlarının ise GND pinine bağlı olduğunu görüyoruz. Gelelim devremizin kodlarının açıklamasına. Burada 3 adet for döngüsü kullandım. Bu for döngülerinden ilki LED'lerimizin bağlı olduğu pinlerin çıkış pini olduğunu belirtiyor ve bunu tanımlıyor. İkinci for döngüsü ise LED'lerimizi 2 numaralı pinden başlayarak 13 numaralı pine doğru 100'er milisaniye arayla yakıp söndürmeyi sağlıyor. Üçüncü for döngüsü ise tam tersi 13 numaralı pinden başlayarak 100'er milisaniye aralıklarla 2 numaralı pine kadar LED'lerimizi yakıp söndürüyor. For döngüsünün yazılışıyla ilgili for döngüsü buradaki şart sağlandığı sürece buradaki blok içerisindeki kodları çalıştıran bir döngüdür. 3 bölümden oluşur. Birinci bölümde değişkenimizin başlangıç değerinin belirtildiği bölüm. İkinci bölümde döngünün devam etmesini sağlayacak olan şartın ne olduğunun yazıldığı bölüm. Üçüncü bölümde ise değişkenimizin ne yapılacağı ile ilgili yazıldığı kısım. Yani burada değişkenimizi birer artırma işlemi yaptırıyoruz. Eksiltme işlemi yaptırabiliriz veyahut da farklı matematiksel işlemlerde yaptırabiliriz. Nasıl çalışıyor? Öncelikle i'ye verdiğimiz 2 değerini alıyor. 2 küçük 14 mü diye sorguluyor. Küçüktür diyor. Ve i'nin değişkenini 1 artıracak ve aşağıya geliyor. 2 numaralı pini çıkış yapıyor. İ değişkenimiz 3 oldu. 3'ü sorguluyor, 14'ten küçük mü? Küçük. 3'ü çıkış yapıyor. Geliyor 4, 4'ü çıkış yapıyor ve bu şekilde tüm pinlerimizi çıkış yapmış oluyor. Buradaki for döngüsünde ise a diye bir değişken tanımladım. 2'den başlayan ve 14'ten küçük olan her durumda aşağıdaki şu komutları çalıştırıyor. Örneğin A2 değerini alıyor. 14'ten küçük olup olmadığını sorguluyor. Küçük olduğu için digital write komutuyla 2 numaralı pine bağlı olan LED'i yakıyor. 100 milisaniye bekliyor. Daha sonra 2 numaralı pine bağlı olan LED'i söndürüyor ve değeri 1 artırıyor.
A 3 oldu. 3'ün 14'ten küçük olup olmadığı sorgulanıyor. Küçük olduğu için 3 numaralı pini aktif ediyor. Yani 3 numaralı pindeki LED'i yakıyor. 100 milisaniye bekliyor. Daha sonra 3 numaralı pindeki LED'i söndürüyor ve 4'e eşitliyor A'nın değerini. 4 için sorguluyor. Yine aynı şekilde 4'ü de yakıyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'e geliyor. 13'ü de aktif ediyor. 14 yapıyor. 14 eşit olmadığı için bu döngüden çıkıyor. Daha sonra bu döngüye geliyor. Bu döngüde de 13 numaralı pinle başlayarak 2 numaralı pine kadar ledlerimizi 100'er milisaniye arayla yakıp söndürüyor. Ve devremizin kodları bu şekilde. Şimdi kodlarımızı Arduino'ya yükleyelim ve devremizin çalışmasını gözlemleyelim. Devremizin çalışması bu şekilde. LED'lerimiz sağa ve sola şeklinde yanıp sönerek ilerlemekte. İzlediğiniz için teşekkür ederim.